Evet sayın seyirciler, bugün mavi kırmızı maçı yapacağız. Mavi kırmızı maçını kazanan takım benim üstümdeki altın rengini alacak. Acaba mavi mi kazanacak, kırmızı mı? Mavi diyorsanız abone olun, kırmızı diyorsanız ay ya da mavi diyorsanız like atın, kırmızı diyorsanız abone olun. <laughs> Kesinlikle roleplay videosudur. Şakacıktan yapılmıştır yani. Kırmızı takım topu götürüyor. Mavi takım topu kapamadı. Kırmızı takım gol attı. Durum 1-0 oldu. Evet sayın seyirciler, gördüğünüz üzere kırmızı takım gol attı. Durum 1-0 oldu. Abone olacaklar önde. Kırmızı takım kazanacak gibi bu altın rengi. Bu arada maç 3'te biter. 3 golü atan takım altın rengini alır. Kırmızı takım topu aldı. Mavi takım durduramıyor. Kırmızı takım gol attı yine. Kırmızı takım ikinci golü de kazandı. Bir gol daha atarlarsa altın renk onların oluyor. Kırmızı takım her zamanki gibi maviden önce koşturuyor. Mavi takım durduramıyor. Kırmızı takım sekti. Kırmızı takım topu yine aldı. Kırmızı takım yine vurdu. Şut ve renk kırmızı takımın. Artık maviler ne yaparlarsa renk onların olmadı. Kırmızılar topla istediği gibi oynuyor. Hatta tekrar goller atıyor. Oo, kırmızılar çok iyi oynadı. Renk benim oldu. Artık çok iyiyiz. Bir sonraki maçta altın kaskı kazanacağız.
Evet sayın seyirciler. Rengi kırmızı takım kazandı. Neyse arkadaşlar, bu arada videoda hata oluştu. Ben kırmızı takımın gol kutlamasını şekillendirirken yanlışlıkla topa böyle fırladım. Böyle fırladım. Top eski yerine gelsin diye bir gol daha attım mavilere. Bu yüzden kırmızıların sayıcı 5 görünüyor. 2 idi. 5 gol atmış. 2 idi. Bir gol daha 5 oldu. 4'ler. 4 olmuşlardı orada. Yani 3 mü olmuşlardı orada? Öyle oldu. Neyse arkadaşlar. Bir sonraki videoda ne yapalım yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olup like atarsanız da çok sevinirim. Kanalıma like atıp abone olursanız da çok sevinirim. Çünkü ve bildirimleri de açarsanız sevinebilirim. Bildirimleri açarsanız ilk video yüklediğimde ilk haberdar siz olursunuz. Bu arada <laughs> reklam verdi. Reklamda ne oluyor hiç bilmiyorum. Geç. Bu arada videoda bir şey olsun yani. Sadece bot futbol olmasın diye eklenti olarak bunu da oynayacağım. Bu arada bu böyle yapılır. Yapamayanlar varsa böyle oynayacaklar. Oo, tutamadım. Bak. Bakın yapamayanlar böyle atlayacaksınız oraya. Böyle. Şurada bunun üstüne çıkacaksınız. Burada bunun üstüne buraya atlayacaksınız. Şurada buna tutunacaksınız. Tutunamazsanız yani. Burada bu peyniri atlayacaksınız. Buradan yine sandalyeye çıkacaksınız. Aa, yine yapamadım. Burada peyniri atlıyorsunuz. Sandalyeye çıkıyorsunuz. Burada kapı kolunun üzerine çıkıyorsunuz. Buradan arkaya atlayarak bir sonraki kapı kolunun üzerine zıplıyorsunuz. Burada böyle böyle üst üstüne çıkıyorsunuz bu katların. Yani neydi bunun ismi? Bunların üstüne çıkıyorsunuz. Burada şalter var. Buna dokunmuyorsunuz. Görev tamamlanıyor. Ben zaten önceden denedim. O ödül vermedi bu yüzden. Bunu yapamayanlar varsa bu videodan öğrenebilirler. Bu arada bazı arkadaşlarımız şu koca evdeki oyun şeyini de yapamıyorsa onu da göstereyim. Var ya.
Ne kapısı? Böyle geliyorsunuz. Oyun televizyonu vardı. Ve böyle gidiyorlar yapamayanlar. Yapamıyorsanız böyle gidiyorsunuz. Bu zombi bu şeyi öldürebilirsiniz. Sizin kararınız bas. Peki, burada yukarı çıkıyorsunuz. Burada bunu buraya götürüyorsunuz. Burada bunu aşağı eğittiriyorsunuz. Buradan böyle aşağı eğilecek yine bu. İyi zamanlamanız olması gerekiyor burayı yapmak için. Şöyle gidiyorsunuz. Bu arada ben burayı muhtemelen altın yapamadım. Siz yokken yani bu videoyu yüklediğim zaman altın yaparım. Muhtemelen altın yapamadım. Bir deneme gitse altın olmaz. Bu zamanlamanın iyi olması gerekiyor aralardan kaçarken birazcık daha yaklaşalım derken yukarı. Lan. Sizin zamanlamanız iyi olsun diyorum, kendi zamanlamama bak ya. Tuşları göremiyorum. Tam burada dur. Aşağı eğil. Oğlum oradan nasıl geçti lan? Şöyle ama dur ya orada. Böyle gidiyorsunuz. Dur. Burada aşağı eğileceksiniz. Tamam. Hop. Burada dur. Dur. Yukarı çıkın isterseniz. Aşağı eğileceğim ben. Lan o. Koş. Tamam. Burada zaten engel kalamadı. Bunu yapamayanlarsa yani. Bunu yapamayanlarsa bilmem. Buradan da yapamayan. Oğlum bu ne ya? Gidemiyorum. Tamam. Sişka'yı şuradan kurtarıyorsunuz. Buradan böyle. Şunu alıyorsunuz. Bakın bu sırtımdaki anahtar bu bebeğin anahtarı. Bu bebeğin kapısını açabiliyor. Başka bir yere gitmeyin. Zaten anahtardaki işaretle burayı anlayabilirsiniz yani. Şurada işaret. Açıyorsunuz böyle. Ben ne yapmışım? Ben hiçbirini alamamışım. Neyse. Neyse, abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay. Bir de bildirimleri de açarsanız ilk haberdar siz olursunuz, zaten 100 kere söyledim videoda. Böyle. Bir sonraki videoda ayıların yerini söylerseniz ben o tek çölünü belki bitirebiliriz. Böyle kurtarılıyorlar. Bay bay.